Şimdi bu işin e, psikolojik yöne bakacağım ben. Neden böyle bir grup, böyle bir harekete kendisini e, yem mi diyelim, bir e, gerçekten bir kalkışma mı diyelim? Aslında e, aylar öncesinden e, Wagner liderinin Savunma Bakanlığı'yla olan çatışması başlamıştı psikolojik olarak. Kendilerine mühimmat gelmediğini beyan etmişlerdi.
Yeteri destek göremediklerinden dolayı ve kayıp verdiklerinden dolayı
Yeteri destek göremediklerini söylemişlerdi. Çatışmanın en şiddetli alanında kendilerinin e, birebir ciddi ciddi korakor e, mücadele ettiklerini.
ciddi kayıplar verdiğini.
Aslında bir yerde şu var. Yani Wagner grubu, biz paralı askerle e, bu e, paralı asker şirketlerini ayırmamız Ukrayna'dan bahsediyorum avı. Ukrayna cesaretlendi. Ukrayna taarruza geçti. Böyle bir zaaf gösterildi. Rusya şunu da yapabilir. Tamamıyla tüm arkadaki birlikleri kendi sahasına çekip topyekün bir kuşatmaya da gidebilir. Putin'in sert tepki vereceğine hem Wagner tarafından bir değişim anlamında artı e, Ukrayna tarafına da çok alışılmadık bir taktikle e, büyük bir operasyon hazırlığı.
Yani şimdi şeye şaşırıyorsun. Bir isyan var. yirmi dört saat Prigojin yirmi dört saat içinde iki yüz kilometre yakın duruyor. Anlaşmayı kabul ediyor. Sürgünü kabul ediyor. Yani o kadar çok kısa sürede, o kadar
Bunun bir strateji olduğunu
Aynı gün aynı gün içerisinde e,
çok kısa sürede baktığınız zaman, yani baktığınız zaman yani o kadar çok var
soru işaretleri çok.
Dimitri,
ki.
Şununla hemfikir miyiz?
E, Ukrayna'da da yabancı lejyonerler buraya doğru savaşıyor. Yani
Yani bunu birçok aslında e, milletler yapıyor.
Ukrayna ordusu diyorsunuz ama Ukrayna ordusu falan yok ortada yani. Çok öyle büyük.
Yani Cenevre Anlaşması'yla başlayan bir süreçte savaş suçlusu sayılmaması için birçok ülkeler bu yapılanmaları yapıyor.
Onda, onu da söylemek lazım. Yapıyor, yapıyor, yapıyor.
Dolayısıyla burada bu Wagner veya başka bir e, lejyoner grup, ama burada
Yapılıyor, yapılıyor, her yerde yapılıyor. Yani lejyonerler dünyada moda oldu yani.
evet.
şuna dikkat çekmek.
Demin dediniz ya Salih Bey yani.
iki bin yirmi üçte biz işte şu ülkelere veya bu ülkelere SİHA'larımızı veriyoruz. Daha bir sürü silahlarımızı veriyoruz. SİHA'lar diye konuşuyor, önde diye söylüyorum bu.
Tabii tabii. Yani şu an savunma sanayi sanayisinde.
Bir sürü üretimimiz var. Savunma sanayi çok. Bunları konuşuyorsak bir ülkeyi de ben her zaman söylüyorum. Bir ülkeyi savunma sanayi e, güçlü kılar. Çünkü bunun bundan önce başımızda Amerika, e, Rusya gibi büyük ülkeler, İngiltere, ondan sonra hep dikkat ederseniz hep savunma sanayileri hep şey yaptılar, güçlerini gösterdiler.
Evet. Zaten vurucu
Ekonomi zaten problem değil ama hep savunmalarıyla. Bizim birisi diyordu Rafael'lerimiz var, ötekisi MiG'lerimiz var, ötekisi de işte F on altılarımız var.
vurucu gücünüz yoksa,
Şeyle mi? Hani ama hep onları onları gö- sana
yok savunma füzelerimiz, yok hava
Şimdi
gösteriyorlardı.
savunma
NATO'da
E sen bir anda bir SİHA'ları yapmaya kalktın, yaptın.
füzelerimiz.
İşte o Leopard tank, daha süratli tank yaptık. O onu daha şeyler yapınca bunlar dedik ya ne oluyor?
Bir defa rahmetli Erbakan'ı burada almamız gerekiyor. Rahmetli Erbakan'ın e, iki bin sekiz ve yapmış olduğu m, teknik çizimler frekans üzerine.
Çok öngörüsü, çok öngörüsü olan, yani
Hatırlarsa izleyicilerimiz, izleyicilerimiz muhakkak bunu hatırlıyordur. YouTube'da da bulabilirler. Rahmetli Erbakan, Erbakan'ın bir e, konuşmasında şunu söylüyor. Efendim işte nasıl siz dünyaya adil düzen kafa tutacaksınız? Diyor ki işte savaş uçakları var, uçak gemileri var. Diyor ki unutmayın, ben bir profesörüm ve ben teknik profesörüm.